5. Sınıflar, bugün karşınıza aslında questions answers, yani sorular ve cevaplar 6. ünite diye girdim ama aslında sizin burada dikkat etmeniz gereken 6, 7, 8 falan değil. Burada siz sorulara nasıl cevap vereceksiniz? Sorularda neler yazacaksınız? Ben bunlarla ilgili gözüme çarpan birkaç soru tarzı oldu. Sizinle paylaşmak istedim ve görmenizi istiyorum. Haydi bakalım. Do you like animation? Bizim 6. ünitemiz neydi? Movies'ti, filmlerdi. Animasyon ne? Animasyon filmleriydi. Bakın çocuklar, ben bütün sorularımda vurguluyorum. Ve sizden de tek istediğim şey bu zaten. Do you like? Neyle sormuş? Yardımcı fiille sormuş. Benim buna verebileceğim cevabım ya yes ya da neydi? No'ydu. Bakın çocuklar, öznemiz ne burada? You. Bana soruyor. Sen diyor animasyon filmlerini sever misin? Ben kendim olarak cevap vereceğim için öznem I'ya dönüştü. Eğer yes diye cevap vereceksem yes I do. No diye cevap verirsem no I don't. Bakın, yardımcı fiilim do. Cevabımda ne var? Do ya da don't var. Lütfen bunlar püf noktaları. Size kolay yoldan İngilizceyi sevmenizi sağlamaya çalışıyorum. What is your favorite film? Bakın çocuklar, senin en sevdiğin favori filmin ne? Ben bu soru kalıbını çok seviyorum aslında. Mesela buraya film yerine ne yazabilir? Food yazabilir. What's your favorite food? En sevdiğin yemek. What's your favorite singer? En sevdiğin şarkıcı. What's your favorite player? Oyuncu. Bunları çoğaltabiliriz. Ben burada cevap verirken bakın. Your, senin diyor. Neye dönüşecek? My. Benim. Sonra my favorite film is, atıyorum şu an ne olsun? Ne olsun? Superman. Superman olsun. Tamam mı? Ya da it is Superman'di diye bilirsiniz. Tamam mı arkadaşlar? Yani bakın, your neye dönüştü? My'a dönüştü. Gelelim what time. Ben sürekli size vurguluyorum. Burada ne var? What time. Burada ne var? Film. Film saat kaçta gösterimde? Saat kaçta başlıyor? İşte ne diyebilirsiniz? At 7:30 ya da it is at de diyebilirsiniz. Ya da my favorite film on, my favorite film on mu diyelim, ne diyelim? My favorite film is at işte 7 gibi. Yani burada önemli olan saati söylediğinizi bilmeniz. Geldik. What is your favorite film about? Bakın, about hakkında. Ne hakkında diyor. Eğer senin sorunda about varsa cevabında da about olması gerekiyor. Ne diyebilirsin mesela? It is about ne olsun? Honestly.
Dürüstlük hakkında. Tamam mı? Gibi. Neymiş? Cevapta da about olması gerekiyormuş. Şimdi geldik buraya is. Bakın şimdi yine ne gelmiş? Bir yardımcı fiil. Eğer yardımcı fiille başlıyorsa benim sorum, cevabım neydi? Yes ya da no. Bakalım. Buradaki öznemiz ne? The film. The film ne? It. Yes, it. Yardımcı fiilimiz is ya da no, it isn't. Diyor ki film komik miydi? Evet komikti. Hayır değildi. Bakın hiçbir şey zorlamayın kendinizi. Lütfen yalvarıyorum. Şimdi geldik buraya. Does she like horror movies? Bir. Does'la sormuş. Ben bunun cevabım ya yes olacak ya no olacak. Öznem ne? She. O korku filmlerini sever mi? No, she doesn't. Bunlar kısa answers değil mi? Answers. Yani short answer. Kısa cevaplardı. Yes, she does. Bakın yardımcı fiilim does. Cevabımda da does var. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle gördüğüm püf noktaları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Yorum atın. Yorum ben de size ona göre videolar çekeyim. Hoşçakalın.